Merhaba arkadaşlar. Şimdi size bir şey öğretmiş olabilirim aslında. Evde yapabilirsiniz. Bu sorumluluk panosu. Burada gördüğünüz gibi biz birazını yaptık. Başka günlerde şuralara bazenleri yapacağız. Mesela bir kahvaltıdan kahvaltı yapmak. Kahvaltıdan sonra el yıkama, diş fırçalama üç. dört etkinlik yapma, beş oyun oynama mesela. Burada bir çocuk var. Kumandasıyla akülü araba sürüyor. Çocuk da bebek oynuyor. altı mesela annelerimiz camları silebilir. yedi ders çalışmak Muhsin ve Hasan'ın görüyoruz. Bu da babamızın fotoğraf çekmesi, çizgi film izlemek, buluttan şekil çıkarmak ve banyo yapmak. Böyle biz bu, bu, bu şekilde değerlendirdik. Siz de yapabilirsiniz. Evinize ne yapacağınızı unutursanız diye pano yapabilirsiniz. Görüşürüz.